Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Emanet dizisinde İkbal'in gidişi geride büyük bir bilinmezliği bıraktı. Bunlardan en büyüğü ve en sarsıcısı olan Kevser'in ölümü. Adli tıp dosyaları polise verirken Fırat gerçeği Seher'le paylaştı. Peki Seher ne yapacak? Ablasının katilini bulabilecek mi? Suçlu Ziya mı? Dizide işler İkbal'in ölümüyle çözülmüş gibi dursa da bu ölüm daha büyük bir karmaşaya yol açtı. Seher aniden ablasının öldürüldüğünü öğrendi. Ziya ise giderek delirmeye devam ediyor. Ziya'nın sayıklamaları ise Seher'i bir hayli şüphelendirecek cinsten. Ziya, Kevser'i İkbal'i öldürdüğünü söyleyerek tüm sorunların sebebinin kendisi olduğunu haykırıyor. Olaylar böyle olmasa da Ziya'nın bu sözleri akıllarda tek bir soruyu doğuruyor. Acaba tüm bu cinayetlerin ardındaki isim Ziya mı? Ziya çığırından çıkıyor. Ancak halihazırda devam eden soru işaretleri daha da katlanarak devam edecek. En başta Ziya'nın bu durumu kendisine zarar verecek derecede büyük bir deliliğe doğru hızla ilerliyor. Diğer yandan Seher'in dikkatini ise bambaşka bir şey çekiyor. Acaba Yaman tüm bunların farkında mı? Seher'in kafasındaki bu soru işaretleri oldukça tehlikeli. Çünkü ablasının başına gelenlerin ardında Yaman'ın olma ihtimali bile onun için daha büyük bir yıkıma yol açabilir. Üstelik Seher her ne kadar düşünmek istemese de Yaman ondan önce tam bir deliydi. Seher'i ayaklarından sallandıran, köpekleri üstüne salan, okuna hedef yapan da Yaman'dı. Yaman'ın Kevser'e olanlarla ilgisi olabilir mi? Tüm bu soru işaretlerini giderecek kişi yine Seher ve Yaman olacak. Her şey bu kadar karmaşık görünse de çiftimiz olayların ardında İkbal yılanının olduğunu öğrenecek. Çiftimizin bu güzel aşkı en güzel yerden daha da güçlü şekilde devam edecek. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.